Sevgili Pınar Delen Satıoğlu ile birlikteyiz. Adalar Sahipsiz Hayvan Barınağı ile ilgili konuşacağız. Tarihini en iyi bilenlerden biri. Hayvan barınağını ilk ziyaretini hatırlıyor musun Pınar?
Evet, Mayıs ayında 2003 yılının Mayıs sonunda ilk ziyaretimi yapmıştım Büyükada Hayvan Barınağı'na. Daha önceden adada hiç kalmamıştık. Adada o yıl ev kiralayıp kaldığımızda buradaki hayvan barınağı nasıl acaba diye bir gidip görmek istedik. İlk hayvan barınağıyla tanışma hikayem orada başladı. <laughs>
Gördüğün tabloyu anlatabilir misin?
Evet, anlatayım. Oldukça zor bir tabloydu. İçeride hiç canlı hayvan yok gibiydi. Bir ya da iki yaşayabileceğini düşündüğümüz iki köpek vardı. Şu anda birlikte çalıştığım sokak hayvanları için arkadaşım Selin Sezer'le birlikte gitmiştik. Acaba bu iki köpek yaşıyor mu diye düşündük. İşte kenarda teller vardı. İşte telleri kanıtarak içeri girdik. O iki hayvanın yaşadığını fark ettik. Fakat çok atıl bir haldeydi. Yani su kapları, mama kapları oldukça çok ilkel formdaydı. Tellerin bir kısmı kaldırılmış. Belli ki bazı hayvanlar dışarı bırakılmış. İşte oldukça kötüydü. O iki hayvan ölmek üzereydi. Belediyeyi aradık. Belediyeden araç talep ettik ve onları özel hastaneye götürdük karşıya. Çünkü o zaman adada herhangi bir bu şekilde hayvanların kurtarabileceği bir yer yoktu.
Başka hayvan yok muydu?
Hayır, başka hayvan bulamadık. Ölü hayvanlar vardı. O sırada bir adalı geldi bize. İşte biz de hani bu barınağın durumu nedir böyle, hani çok kötü durumda diye düşünürken, söylerken asıl burada dedi ölü köpekler var çuval içinde. Burada dedi hep köpekler ölür. Bakıcı gelir ve poşetlerle çöpe atar dedi. İlerideki ormanlık alanı gösterdi. Biz <clears throat> biraz tedirgin de olduk hani baksak mı diye. Gittik baktık, gerçekten oldukça kötü durumda. Yüzlerce köpek ölüsü vardı. Bazıları ölmüş, kemikleri kalmış, bazıları yeni ceset parçalanmış. Ve daha sonra hayvan hakları aktivistleri arkadaşlarımızı harekete geçirdik. Onlar geldiler, basın geldi ve barınak kapatıldı.
O zaman barınak belediyenin kontrolü altındaydı.
Evet, yine Adalar Belediyesi'nin de 2003 yılıydı. Tabii gidildi, konuşuldu. Çok fazla tabii <laughs> büyük bir olay oldu. Ada gibi küçük bir ilçe için oldukça büyük bir olaydı. Ama barınak kapatıldı. İşte oradaki temizlik personeli belediyenin kepçelerle o bölgedeki, çünkü hem insan sağlığı hem de hayvan sağlığı için tehlikeli bir durum arz ediyordu. O bölgeyi temiz ettiler. Daha sonra 2 yıl boyunca herhangi bir barınak olmadı. 1,5 yıl sonra orada tekrar kulübeler ve işte bir bakıcı tutuldu. Kısırlaştırmalarla birlikte ufak bir köpek barınağı yapıldı. Orada kısırlaştırmadan sonra hayvanlar tutuldu. İşte Daha sonra 2008 yılında seçimlerden önce oldukça güzel şu anki barınağın bulunduğu barınak yeri yapıldı Büyükşehir Belediyesi tarafından. O sene zaten atlar için de ahırlar yenilenmişti. O bölge oldukça büyük bir revizyondan geçti. Biz de 2008 Ocak ayında şu anki sahipsiz sokak hayvan bakım evinin bulunduğu yere transfer olduk.
Ne kadardır büyüklüğü?
5 dönüm, 5 dönüm bir prefabrik bölümler var. 6 tane, 12 tane kafesin olduğu, hastaların bulunduğu ya da kısırlaştıktan sonra hayvanların belli bir süre kaldığı ya da yaşlı hayvanların belli bir süre tutulduğu tedavi sırasında bölümler var. Bir de onun dışında 5 dönüm alanda 4'e bölünmüş şekilde bahçe. Orada hayvanların kulübeleri var. Gidiyorlar, geliyorlar. İşte huylarına göre, yaşlarına göre, karakterlerine göre bakıcı tarafından ayrılıyorlar. Maalesef adada hayvan seven insanlar kadar sevmeyen de çok insan var. O yüzden 2003 yılından beri aslında bir şekilde hayvanlar şikayet üzerine barınağa toplandı. Bu 2009 yılına kadar devam etti. O sırada sayı fazlalaştı zaten. Biz diğer adadaki arkadaşlarımızla el birliği içinde belediye ile birlikte koordineli bir şekilde tüm adalardaki hayvanların kısırlaştırması için bir mücadeleye girdik. Çünkü ilk gün tanışmadaki gördüğümüz manzara çok korkunçtu. Tekrar öyle bir manzara yaşanmasın diye uğraştık. Adada da çok fazla bildiğiniz gibi hayvansever dostumuz var. Çözüm olmak isteyen. Onlarla mahalle mahalle, ada ada bölüşüp köpeklerin kısırlaştırması için programlar yapmaya başladık. Ama maalesef 2009'a kadar toplamının olmasını engelleyemedik. 2009 yılından sonra dönemin belediye başkanı Mustafa Farsakoğlu zamanında toplamalar durdu. Kısırlaştırmalar daha etkili bir şekilde yapılmaya başlandı. O zaman ilk defa Adalar Belediyesi'nin ikinci bir kısırlaştırma için özellikle kısırlaştırmaların sahipsiz hayvanların yapılması için bir veteriner tahsisi sağlandı. Ondan sonra işimiz biraz rahatladı ve tüm adalarda ameliyatlar devam etti.
Şu an kaç köpek var?
Şu an 123, 120, 130 arası köpeğimiz var. Bazen dışarıdan yine kısırlaşma için gelen köpekler oluyor ya da kaza geçirmiş köpekler tedavi için geliyor. O yüzden hani sayı artı eksi olabiliyor. Sahiplendirmeler olabiliyor. O zaman sayı azalabiliyor. O yüzden sayı değişiyor. 120-130 arası.
Şu anda da sahiplendirmeye uygun köpeklerimiz var herhalde, değil mi?
Evet, şu anda da sahiplendirmeye uygun yaklaşık 30'a yakın 3 yaşa kadar olan köpekler var. 3-4 yaş arası. Aslında sahiplenme için genç olmasına gerek yok. Yani bakım evindeki 8 yaşında, 9 yaşındaki bir köpeği de alabilirsiniz. Tamamen adaptasyonunu köpek ve insan sağlayabiliyor. Bu konuda yardımcı da oluyoruz insanlara nasıl adapte olacağı konusunda. Ama insanlar daha genç köpek isteyenler çoğunlukla olduğu için 30-40 kadar, 20-30, 40 kadar, yani 1 ile 5 yıl arasındaki köpeklerimiz de mevcut. Onlar da sahiplenmek için insanları bekliyor.
Ben biliyorum ama dinleyicilere söyleyelim istersen senin ne kadar iyi kayıt tuttuğunu. Herhalde bu barınağa ihtiyaçlarını karşılamak için çaba göstermeye başladığın andan itibaren oradaki köpeklerin kaydını tuttun. Kime gittiği, nasıl yaşadıkları, herhalde her türlü bilgi sende kayıtlıdır.
Evet, ben tabii ki amatör olarak tuttum. Tuttuğum bütün kayıtları aylık olarak veteriner işlerinden sorumlu olan veterinerimize ya da fen işleri müdürüne ya da ve de belediye başkanımıza aylık rapor olarak ilettik. Tabii sadece ben yokum. Adada birçok dostumuz var. Özellikle bu arşivleme konusunda Şahika Hanım'ın büyük emeği var. O benim elle yazdığım, yıllardır 2003'ten yazdığım, elle yazdığım bütün dokümanı Excel'e geçirip daha sonra bunun bilgisayar üzerinde daha düzenli bir şekilde tutulmasını sağladı. Şimdi de aynı şekilde her yıl biz bütün amatör olarak tuttuğumuz raporlarımızı aylık ya da 6 aylık ya da yıllık olarak belediye başkanına ve ilgili veterinerimize ya da fen işleri müdürü kime bağlıysak ona mail olarak iletiyoruz.
Barınağın ihtiyaçları nasıl karşılanıyor? Çünkü 120-130 köpeğin ciddi bir mama ve başka bakım ihtiyacı olması gerekli.
Evet, barınağın mama ihtiyacı tümüyle gönüllüler tarafından karşılanıyor. Çünkü Adalar Belediyesi'nin bununla ilgili herhangi bir bütçesi yok. Sadece bir kez 2011 ya da 2012 yılında Atilla Aytaş döneminde belediye bütçesinden bir 60 paket mama temin edildi. Onun dışında bütün mama ihtiyacı gönüllüler tarafından karşılanıyor. Daha önceki yıllarda 2003, 2010, 2012 arası Kadıköy Belediyesi'nden büyük destek alıyorduk. Talep ediyorduk işte bu şekilde belediyemizin köpek barınağında ihtiyaç var diye ilaç ve mama desteği yapıyorduk. Kadıköy Belediyesi'nin bu konuda hakkı ödenmez. O dönem birçok firma işte Unifo gibi, çeşitli Happy Meal gibi yemek firmaları bize destek oluyordu. Maret uzun süre sosis vererek, işte Migros Haytap'ın yaptığı bir projeyle bütün patlak, pirinç, makarna gibi atıklarını bize vererek destek oluyordu. Bu şekilde geldik. Firma destekleri bunlar. Ama onun dışında bireysel olarak da bir adada yaşayan hayvansever dostlarımız çok büyük destek oluyor. Yine adadaki STK'lardan Ada Gönülleri Derneği'nin emeği çok büyük. 2014-2019 yılları arasında birçok kez adadaki barınak için çeşitli etkinlikler düzenlediler. Orada toplanan mamaları barınağa düzenli olarak yolladılar. Yine kendi dernek üyelerinin yaptığı bağışlarla barınağımıza toplu mama alımı yaptı Ada Gönülleri Derneği. Yine Doçent Doktor Aslı Aybars bizim için yaklaşık 7 ya da 8 kez sergi düzenledi. <laughs> Hem bir farkındalık yarattı, sahiplendirme çok yaptı sergileriyle, fotoğraf sergileriyle.
Çeşitli mekanlarda, karşıda, işte ada dışındaki mekanlarda, Moda Deniz Kulübü gibi, işte birçok Emek Sineması gibi birçok yerde açtığı sergilerle serginin gelirinin tümüyle ada barınağının <laughs> mamasını karşıladı. Yani bizim çocuklarımız şanslı. Hep kocaman bir imeceyle, arkadaşlarımızın desteğiyle mama ihtiyaçlarını karşıladık. Yine Maçka Rotary gibi, Borusan gibi, 3M firması gibi firmalarda sosyal sorumluluk projeleri kapsamında yine belediyenin izni dahilinde bakım evimize geldiler. Dönem dönem kulübe <laughs> boyadılar, dönem dönem normal duvarları boyadılar, kafeslerimizi boyadılar, köpeklerimizi gezdirdiler. Hem de mama ihtiyacımızı karşıladılar. Bazen veteriner hekibin talep ettiği belli ameliyat malzemelerini karşıladılar. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyoruz. Yani bu <laughs> imece olmasaydı 2003'te maalesef karşılaştığımız manzara gibi manzaralarla karşılaşacaktık. Ama ben dünyayı iyilik kurtaracak <laughs> diye inanıyorum ve kesinlikle yani hayatımı buna göre planladım. Bu iyi insanları buldukça ve o iyilikler yapıldıkça daha fazla insan iyilik yapmak için hayvanlara ya da insanlara dokunuyor. O yüzden hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Mama dışında veterinerlik hizmetleri konusunda nasıl destek alıyoruz? Şu an nasıl yürüyor işler?
Belediye tabii ki burası Adalar Belediyesi'nin sahipsiz hayvan bakım evi. Barınaktaki bütün hayvanların ameliyatları Adalar Belediyesi veteriner hekimleri tarafından yapılıyor. Keza Kınalıada, Burgazada'da ve Heybeliada'da da belediyeye ait olan yine gönüllülerin belediye ile işbirliği içinde daha önceki senelerle organize ettiği çeşitli mobil klinikler var. Adalar Belediyesi'nin hekimleri düzenli olarak oraya gidip kısırlaştırma ve tedavi işlemi yapıyorlar. Yalnız son 6 aydır Büyükşehir Belediye'miz de bize destek olmaya başladı. Son 6 aydır köpek barınağındaki ameliyatları Büyükşehir Belediye veteriner hekimleri yaptı. Ama onun dışında barınakta gelişen hastalıklarla ilgili tümüyle Adalar Belediyesi veteriner hekimleri sorumlu. Tabii ki onlar geliyorlar ya da köpekler aşağı gidiyor ve tedavilerini yapıyorlar. Bizler de gerek ilaç gerek işte onun dışında hani malzeme ihtiyacı olduğunda bize söylüyorlar. Biz de onlara destek oluyoruz.
Biraz önce Adalar Belediyesi'nin 2011 yılında 60 paket mama temin ettiğini söylemiştim. Bu 60 paket oradaki hayvanların kaç günlük ihtiyacına tekabül ediyor?
Kış şartlarında şu anki nüfusa göre kış şartlarında 4 paket mama ihtiyacı var. Yaz şartlarında 3 paket mama gidiyor. Bir de yaz aylarında Splendid Hotel gibi, işte yaz kış Marmara Fırın gibi adanın da esnafından duyarlı olanlar var. Konak Restoran gibi normal yemek atıklarını bizlere veren şey var, işletmeler var. Onlara da teşekkür ediyoruz. O yüzden 60 paket tabii ki bize az gitti ama olsun yani yine de tarihte bir ilk olarak hem arşivimize girdi hem de bakın <laughs> şimdi söylemiş oluyoruz. <laughs>
Peki gönüllülere yol göstermek için Adalar Sahipsiz Hayvan Barınağı'na yardım etmek isteyen, bu söyleşiyi izleyenlere nasıl yol gösterebiliriz? Şu an ihtiyacı nedir? Ne yapabilir gönüllüler bugünden sonra?
Bence bakım evinin en büyük ihtiyacı sahiplendirme. Ben kişisel olarak ve birlikte çalıştığımız gönüllü arkadaşlar olarak, yani bakım evinin ihtiyaçlarını karşıladığımız arkadaşlar olarak aslında barınak fikrine karşıyız. Bize kalsa bu hayvanlar 20-20-20 tüm adalara dağıtılsın ve barınak sadece yaşayamayacak, hani 8-10 tane ya da 15 tane işte yaşamını sürdüremeyecek hayvanlar ya da kısırlaştırma için geçici kullanılsın diye düşünüyoruz. O yüzden benim en büyük ihtiyacımız köpeklerin sahiplendirilmesi. Dönem dönem fotoğraflar çekiyoruz, geliyoruz, onlara ilanlar açıyoruz. Bu şekilde hayvanların yuva bulmasını istiyoruz. Aslında adalarda yüzlerce bahçeli ev var. Hatta birçok bahçeli evin yaz kış kalan müştemilatında kalan bakıcıları var. Aslında bu zor olmamalı. Yıllardır ben adadaki yerel dergilerde, yerel gazetelerde ya da normal sosyal medya hesaplarında hep söylediğim şey bu. Yani adadaki sahipsiz bakım evinde yani bu 100 köpek rahatlıkla sahiplenebilir. Hadi hepsini <laughs> sahiplendirmeyin, 30'unu 40'ını sahiplendirin. Çünkü sadece bir köpeğin mama ihtiyacını karşılamak ya da yani ona kulübe sağlamak çözüm değil. İnsanlarla temas etmek istiyorlar. Siz de eşinizle ve çocuğunuza gittiğinizde gördünüz. Hepsi temas istiyor, dokunmak istiyor. Biz arkadaşlarımla bakım evine gittiğimizde mutlaka içeri giriyoruz, onları seviyoruz, gezdiriyoruz. Müthiş bir ihtiyaç. Bence yani bu söyleşiyi dinleyen insanlar bir kez daha düşünüp fabrikalarına, bahçelerine ya da evlerine uygun olan köpeklerden bir tanesini sahiplensinler. Mesela Hacı Bekir firmasının sahipleri Adalı biliyorsunuz. Nazlı Hanım, Hande Hanım. Onlar çok güzel iki büyük köpeğimiz vardı. Kardeş, bakılamadıkları için barınağa düşmüşlerdi. Bir yaşındalardı. Onu sahiplendiler. Yıllardır bakıyorlar. Yine birçok dostumuz ada barınağından köpek alan sahiplendi. Çok mutlu mesut yaşıyorlar. Hani bir evin bir köpeği olmak bambaşka bir duygu. Özellikle kış şartları bakım evleri için oldukça zor. O yüzden Adalar Sahipsiz Bakım Evi için yapılabilecek en iyi şey oradan bir köpeğin yuva bulması.
Bunu yapamayacak kişilere ikinci bir yol önerelim istersen. Ben bunu önemsiyorum. En azından bir köpeğin fahri sahibi olabilirler. Adalar Barınağı'nı ziyaret edip haftada bir iki gün en azından onunla ilgilenip, sevip onu gezdirebilirler. Böyle 100 kişi bulduğumuzda herkes sevgiye doymuş olacak.
Tabii geçici yuva da olabilir. Bir de aidiyet duygusu oluyor o zaman. Yani zaten 2003'te biz 3-4 arkadaşla bu yola çıktığımızda o zaman her şey çok zordu. Taşıma zordu, insanlar barınağı bilmiyorlardı. İşte bu dediğim gibi söyleşilerle, yazılarla, fotoğraflarla insanları anlata anlata anlattılar. O zaman işte şimdi mama bulmamız da daha kolay oluyor. Ya da işte İnsanlara bir etkinlik yaptığınızda daha fazla insanı bulabiliyorsunuz. Dediğiniz gibi 100 kişi olsa, <laughs> yani 100 sabit insan olsa o zaman işimiz çok daha kolay olmuş olur. Bir de farkındalık yaratıyor tabii. Yani o bakım evine gelip köpeklerle göz göze geldiğinde insanlar sokağındaki köpeğe daha fazla sahip çıkması gerektiğini biliyor. İşte sokağındaki köpeği kısırlaştırması gerektiğini biliyor. Çünkü kısırlaştırmadığı zaman o hayvan bir agresyon yapabilir, işte kediyi kovalayabilir insana, belki <laughs> bir şey yapabilir. Hani kısırlaştıktan sonra hayvanlar sakinleşiyor, ömürleri uzuyor ve gerçekten daha sosyal canlılar oluyor. En azından bakım evine gelen insan hem onları görüyor hem de sokağındaki hayvana kesinlikle daha iyi sahip çıkıyor. Bunu yıllar içinde çok net bütün arkadaşlarımız gördük.
Sevgili Pınar, çok teşekkür ederiz. Hayvan barınağını ziyaret etmeyen, bu konuda bilgisi olmayan izleyicilere çok doyurucu bilgi verdik. Umarız onlar da ziyaret edip yerinde görürler. Başka bir söyleşide tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Herkesi bekliyoruz bakım evimize. Çok teşekkürler.